Dostlar selamlar, nasılsınız? Bugün karşınıza çok değişik, çok güzel bir ürünle çıktım. Bir D J setup'ı ama minnoş bir D J setup'ı. Böyle sırt çantanızı alıp istediğiniz yere taşıyabileceğiniz ve istediğiniz yere götürdüğünüz zaman da herhangi bir böyle power'a bağlamadan kendi dahili bataryası olan standalone all-in-one bir D J setup'ı PioneerDJ AlphaTheta OmnisDuo. Bu OmnisDuo ilk gördüğümde acayip hoşuma gitmişti. Ondan sonra ZuhalMusic'e gelir gelmez hemen kaptım bir tane D J setler çektim. İyi miymiş değil miymiş diye hoşuma gidince dedim ki ben bunu paylaşacağım. Hakikaten çantanı al götür, all-in-one özellikle herhangi bir P C ya da Mac'e ihtiyaç duymadan tamamen kendi başınıza çalacağınız bir ürün. Bu ürünün aynı zamanda hafifliği de gayet yerinde bu arada. Aynı zamanda tabii ki Bluetooth özelliğiyle beraber yine taşınabilir diğer monitörleri, işte hoparlörleri yanınıza alıp ondan sonra hiçbir güce bağlamadan, hiçbir kablo yanınıza taşımadan istediğiniz yeri parti alanına çevirebileceğiniz bir cihaz olmuş. Bence müthiş bir özellik. Cihazın küçüklüğüne bakmayın, gayet profesyonel bir D J setup'ı diyebiliriz. Yani büyük abilerini aratmıyor diyebiliriz. İki tane e, main output'u var, yani master out'u var. E, bu master out'lar X L R çıkışı olarak karşına çıkıyor. Aynı zamanda R C A bir e, monitör output da var. Yine aynı zamanda bir monitör, monitör de almak isterseniz kendinize e, bu çıkışlardan yararlanabiliyorsunuz. Ee, onun dışında hem U S B A olarak U S B'nizi takabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir S D kart driver var diyelim. Oraya da e, nedir onu da S D kartınızı sokabiliyorsunuz. Oradan da parçanızı çalabiliyorsunuz. Üzerinde kocaman bir touch screen var. İki deck, iki mikser. O touch screen tabii çok aktif olarak kullanıyorsunuz. Cihaz birazcık böyle touch screen üzerinden giden, çünkü efektleri oradan değiştiriyorsunuz. İşte ne bileyim color F X'leri oradan veriyorsunuz. Bu touch screen'i aktif olarak kullanıyorsunuz parça seçimi yanında. Ama aynı zamanda bu touch screen'den geldiğiniz zaman parçalarınızı da böyle dinleyebiliyorsunuz. Preview'i görüp ondan sonra o sırada parçanızı dinleyebiliyorsunuz. Ne olduğunu anladıktan sonra deck'inizi atabiliyorsunuz. O da güzel özelliklerden bir tanesi. Ee, tabii ki Bluetooth özelliği var, bağlanma özelliği var. Bu Bluetooth bağlanma özelliği ne işe yarıyor? Birçok işe yarıyor. Bir tanesi tabii ki Bluetooth output olarak e, diğer dışarıdaki Bluetooth'la çalışan yine Pioneer kulaklıklarına, Pioneer monitörlerine, Pioneer hoparlörlerine, profesyonel sistemlerine bağlanabiliyorsunuz. Burada zero latency kuralıyla hiçbir kayıp olmadan, bir delay olmadan mixlerinizi gayet rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel özelliklerden bir tanesi. E, bu Bluetooth'un ikincisi Bluetooth in'i var. Yani bir telefonu Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. E, arkadaşınız sizden bir parça istediği zaman eğer telefonda bir rekordbox varsa o rekordbox da sizin sisteminize Bluetooth'la bağlanıyor ve aynı zamanda o onun işte telefondaki parçayı buradan decklerden birini alıp çalabiliyorsunuz. Bu da müthiş özelliklerden bir tanesi. Tabi onun Bluetooth'un yanında bir de wireless var. Wireless'e bağlıyorsunuz. Biliyorsunuz C D J'ler üç bin X'ler çıktı. En büyük özelliği o Cloud Direct Play özelliği. O özellik tabii ki OmnisDuo'da da var ve siz cloud'unuzdaki bir parça direkt Direct Play olarak OmnisDuo'nun içerisinde çalabiliyorsunuz wireless'e bağlandıktan sonra. Sadece o da değil tabii ki. Apple Music, SoundCloud, Türkiye'de yok ama Tidal gibi servislere bağlanıp orada oluşturduğunuz playlistleri de, oradaki şarkıları da direkt wireless'tan çalabiliyorsunuz. Bence bu da müthiş özelliklerden bir tanesi. F X bölümüne geldiğimiz zaman sekiz adet e, Beat F X'i var yani aynı zamanda altı adet de Color F X'i var. Bu da yine e, bence e, tatlı özelliklerinden bir tanesi. Loop'u alma, beat loop özelliği var. Ne yapıyorsunuz? Basıyorsunuz, direkt beat loop alıyorsunuz. İşte loop'u genişletebiliyorsunuz, daraltabiliyorsunuz. O anlamda da gayet e, hoş. E, beat jump var üzerinde. Beat jump işte dört bar, sekiz bar, on altı bar ayarlayıp beat jump'larını yapabiliyorsunuz. Çoğu cihazda olduğu gibi diyeyim. E, hot cue'larımız var. Bu hot cue'larda işte istediğiniz zaman parçanın içerisine hot cue'lar yapabiliyorsunuz. Dokunuşu çok tatlı, fiyatı çok tatlı, knob'ları çok tatlı. Ben teker teker hepsini çok beğendim. Bunun dışında yine benim gibi, eğer beni az çok biliyorsanız, e, aynı zamanda decklerin yanında işte perküsyonlar çalan, enstrümanlar çalan, live performanslar gerçekleştiren kişiler için ya da mikrofonla şarkı söylemek isteyenler için iki tane mikrofon girişi var. Bu mikrofon girişleri de yine T R S olarak ya da X L R input olarak iki mikrofonda kullanabiliyorsunuz. Deneme, deneme şansınız olduysa yorumlarınızı bana yazın. Denemediyseniz <laughs> beni bulun. Çok seveceğiniz ya da çok oynamaya doyamayacağınız D J setuplarından bir tanesi. Koltuk altından ayırmayacaksınız derim ben size. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.